Sevgili Sözcü T V izleyicileri, evet artık Eylül ayını geride bırakıyoruz. Bundan sonra Ekim ayını daha çok konuşmaya başlayacağız. Ee, bu hafta e, neler olacak? Ay haftaya Aslan Burcu'ndan harekete başlayacak. Başak Burcu'nu geçecek, sonra Terazi'ye gelecek ve Pazar günü de Akrep Burcu'na ulaşmış olacak. Bu devrede şimdi ne olacak? Bu aslında bu hafta bir Merkür burç değiştirecek, Akrep Burcu'na gelecek Terazi'den. E, iki, bu ayın e, özellikle e, hangi cumartesi günü ayın beşinde saat bir ile altı sabah ilk saatlerinde yeni ay doğacak. Nerede? Terazi burcunda yeni ay olacak ve burcun ortalarında doğanlarını özellikle etkileyecek. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Bir ay boyunca sürecektir. Özellikle terazileri etkileyecek ve onun karşısında kimler var? Koç burçları var. Ee, ve bu burcun ortalarında doğanların, çünkü ikinci dekanda oluşuyor. Dolayısıyla ikinci dekanda doğanlar e, genellikle üç gün öncesi, üç gün sonrası, yani ayın altısında doğduysanız bu sizi etkileyecek demektir. üç gün öncesi veya dokuzu, üç ile dokuzu aralığında doğanları etkileyecek anlamına gelebilir. Ee, siz bu aralıktaysanız bu ay girişimlerde bulunabilirsiniz. Yenilikler için harekete geçebilirsiniz. Yeni e, bir takım planlar, oluşumlar içinde olabilirsiniz. Bunlar sizin için doğru zamanlar ve iyi bir zamanlamadır. Yeni ayda e, büyüye, büyüyecek olan bir ay devresi bu. Yani ay büyürken umutlar da, e, olaylar da büyümeye devam eder. Yani diyelim ki bir fidan dikiyorsunuz. Yani sizin için bir proje kafanızda var ve bunu hayata geçiriyorsunuz. E, bunu bir fidan gibi düşünün. E, bu fidanı doğru zamanda ektiğinizde ve doğru yerdeyken ektiğinizde o fidanın tutunduğunu, o ağacın tuttuğunu ve büyüdüğünü göreceksiniz. Gün geçecek, fidan büyüyecek, ağaç büyüyecek. Ama yanlış bir zamanda eğer bu e, fideyi diktiyseniz de o ağaç, o fide tutmayacak ve belki de kuruyup gidecek. İşte doğru zamanda, hayır ve şer zamanlar dedikleri büyüklerimizin aynen böyle bir şey. Doğru zamanda doğru işi yapmak. E, sizin bütün bu e, hayatınızı bu anlamda organize etmeniz, bu geçişleri iyi görmenizi e, size sağlık veririm. Hele hele de terazi ve koç burçları, hani Uranüs ve Plüton'la problemler yaşayanlar vardı ya, özellikle sizler teraziler ve e, koçlar bu yeni ay devresinden çok şey umut edebilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Bu devrede mutlaka harekete geçin ve ne gerekiyorsa, ne ekecekseniz toprağa onu dikin. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Rüzgar ekip fırtına biçmeyin.
Son derece ileriyi görerek hareket edin. Hayattan ne bekliyorsunuz, ne almak istiyorsanız bugünden onun e, girişimlerini, bunun e, hareketlerini, başlangıçlarını yapmalısınız derim. Bu ay onun için önemli. Ay e, nerede? Yeni ay Terazi burcunda oluşacak. Terazi burcu sevgi ve sanat Venüs'ün yönetiminde olduğu için özellikle ikili ilişkilerde nişan, nikah gibi, söz gibi, bu gibi, düğün gibi törenler yapılabilir veya Venüs kaliteli yaşam da demektir. Daha iyi para kazanmak, daha lüks bir yaşama geçmek, eğlence faaliyetleri, yani sanatsal güzel bir konsere gidebilirsiniz, güzel bir ne bileyim kitap çıkım, basım tarihini bu zamana denk getirebilirsiniz. Kasetiniz varsa bir sergi açacaksanız, bir ilişki, sosyal ilişki üzerine bir şey kuracaksanız şimdi tam zamanı diyoruz. Bu büyüme devresinde ay büyüyecek, olaylar da sizin lehinizde büyüyecek diyoruz. Onun için Terazi'deki bu yeni ayı aslında bütün burçlar sizler de iyi değerlendirebilirsiniz ama özellikle koçlar ve teraziler için bu çok önemli, kaçırmayın diyoruz. Ayın Aslan burcundan geçişi e, haftanın başında boğaları tabii ki ters etkiliyor. Niye? Çünkü boğada Satürn var. Satürn yolunuzda engeller var demek. Öyle düşünün. Bir engelli koşuda gibisiniz. Yani yolunuz aydınlık değil. Daha ayağınıza takılan taşlar var. Bu taşları ayıklamalısınız. Evet, bunlar zorluklar belki ama zoru başardığınız an zaten hem bir e, sınıf atlarsınız hem büyük bir tatmin elde edersiniz ve dolayısıyla da maddi kazanç da elde edebilirsiniz. Satürn'ü bu anlamda e, evet zorlukların ve engellerin planeti olarak kabul edin. Zamanın, mekanın efendisi diye kabul edin ama her şeyin sonunda gayret gösterdiğinizde, çaba gösterdiğinizde ve zamanı doğru planladığınızda size ödülünü de sunacak olan Satürn'dür. Onun için çok sevmek gerekiyor. Ben Satürn'ü çok e, seviyorum. Çok çalıştırır ama karşılığında mutlaka alırsınız. Hani boş boş koş anlamında olmaz. Evet, çok koşarsınız ama e, sonucunu da alırsınız. İşte böyle. Boğalar bu noktada yoruluyorlar. Daha çok çalışacaklar, daha sabırlı, daha özverili olacaklar. Ama yolun sonunda onları mükafatları bekliyor. E, aslanlar, akrepler ve kovalar keza Satürn'le ayın bu konumundan etkilenebilirler. E, lütfen e, böyle çok fazla gurur meselesi yapmayın birçok olayları. E, böyle çok e, havalarda bol palavra atarak da konuşmayın. E, bütün bunların size vereceği zararları dikkate alın diyoruz. Ay ilerleyecek, Başak Burcu'na gelecek. Başak Burcu'ndayken de ay e, duygularımızı çok e, böyle irdeleyebiliriz. Her şeyi e, beğenmeyebiliriz. Eleştiriler bakabiliriz her olaya. Armudun sapı üzümün çöpü diyebiliriz. Biraz böyle mızmızlaşabiliriz. İşte bunlar e, aslında hem kendimize zarar hem de ilişkilerimize zarar verebilir. Biraz daha hoşgörülü olmak, belki eleştiri yaparken e, karşı tarafın duygularını daha e, dikkatlice e, dikkate alarak konuşmakta fayda var. Kırıcı olmamak adına. Siz kırmak için söylemezsiniz ama karşı taraf kırılabilir. Bunu, bu hassasiyete dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra ay hafta sonunda e, gelecek Terazi burcuna. Dediğim gibi burada bir dolu, yeni ay oluşturacak ama ayın Terazi burcunda olması da sevgiyle, sanatla iç içe olacağımızın, daha güzel ortamlarda olacağımızın, daha kaliteli ortamlarda ilişkilerimizin daha iyi olduğunu göreceğiz ve mutluluk yaşayacağız sevgi ve sanatsal ortamlarda bulunarak. Ancak burcun ortalarında doğanların ayın Jüpiter'le karesi ne yapar? Böyle paranızı alır, cebinizden götürür. Gereksiz harcamalarınız çıkabilir. Aman dikkat ediyorsunuz. Gereksiz harcamaları koçlar, yengeçler, teraziler ve oğlaklar yapmıyorsunuz. Bütçenizi çok dikkatlice kullanıyorsunuz. Dediğim gibi hiç hesapta olmayan faturalar, ödemeler karşınıza çıkabilir. Paranızı aman dikkatli kullanın. Sağlık konusunda sakın ha ihmalkarlık yapmayın. Hiçbir şeyi abartmayın. Her şeyi makul ölçülerde götürün. Ee, kader ölçü demekmiş. Lütfen bu ölçüye, yani kader kavramına dikkat edin derim. Haftaya görüşürüz diyorum size. Keyifli, mutlu, iyi bir yeni ay yaşayın. Dileklerinizi de tutmayı unutmayın.